Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sevgili Onur Özkan bizlerle beraber. Onur abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Görkem nasılsın?
Teşekkür ediyorum abi, sen nasılsın?
İyiyiz. Eksik olma. Seninle bayağıdır yayın yapamamıştık.
Evet, bayağı bayağı oldu. Ee, Galatasaray Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında sahasında Rizespor'u konuk etmişti ve, e, izleyenler sekiz gol birden gördüler. E, dilersen abi Galatasaray'ın performansını sorarak başlayayım. Sana bir Rizespor değerlendirmesi alalım. Daha sonra gündemdeki konuya geçebiliriz.
Herhalde son dönemde gitmediğim için üzüldüğüm bu kadar bir maç olmamıştı yani. <laughs> Çünkü gerçekten gidenler çok şey yaşadı orada. Sen de maçta mıydın bilmiyorum.
Maçtaydım, evet.
Ee, yani çok keyifli bir maçtı her anlamda. Goller, atılan goller, kaçan goller, pozisyonlar çok aksiyonlu, çok gel gitti bir maç oldu. Güzel bir karşılaşmaydı. Ben Galatasaray'ın herhalde uzun süre sonra hücum anlamında ilk, ilk kez bu kadar zengin olduğu bir karşılaşmaydı. Yani ihtiyacı vardı Galatasaray'ın böyle bir galibiyete. Çünkü son dönemde biraz fazla savunmasıyla, işte savunma özellikle oyuncularıyla ön plana çıkan, işte bu oyuncuların sırtında şampiyonluk yarışını sürdüren bir Galatasaray vardı. Hücumdaki birçok silahını çok verimli kullanamıyordu Galatasaray. Ama Rizespor maçında Icardi'nin geri dönüşü golle bence çok kıymetli ve önemliydi. Zaha'nın ikinci yarıda, yani daha doğrusu ilk yarıdaki sakatlık sonrası oyuna girdikten sonraki mücadelesini ben beğendim. Geçtiğimiz haftalara göre biraz daha kafası saha içindeydi. Biraz daha Galatasaray'ın hedeflerini sahiplenen bir görüntüsü vardı. Bu anlamda bu önemliydi. Mertens kaldığı yerden devam ediyor. Onun hücum performansı çok kıymetliydi. Kerem Aktürkoğlu dışında Galatasaray hücum parçalarının e, son derece iyi bir maç çıkardığı söyleyebiliriz ve Galatasaray sezonun en gollü galibiyetini elde etti. Kerem Demirbay tabii ki e, Galatasaray için hani şapkadan çıkan tavşan desek yeridir e, son dönemde. Çünkü e, sezon başında böyle bir senaryoyu söylesek, desek ki Galatasaray'ı sezonun ikinci yarısında Kerem Demirbay taşıyacak şampiyonluk yarışında, kimse buna inanmazdı herhalde. Çünkü geldiği zaman evet Bundesliga'dan çok önemli bir yıldız oyuncu olarak geldi ama böylesi bir performans, hani iki bin on bir on iki sezonundaki bir Selçuk İnan performansına yakın bir görüntü. Galatasaray'ın bir de orta sahasında çok büyük sıkıntılar yaşadığı bir bölgede böylesine bir skor katkısı alabilmesi gerçekten muazzam oldu Okan Buruk açısından ve Galatasaray açısından. Ee, hem Fenerbahçe'ye bir mesaj oldu ki Fenerbahçe'yi de aslında bence olumsuz etkiledi Galatasaray'ın aldığı bu görkemli galibiyet. Yani çok sağlam bir şekilde Galatasaray'a geri dönüş yaptı ki tek kulvarda artık Galatasaray. Böyle bir avantajı da var. Hani bu anlamda fikstür avantajını da sayarsa Galatasaray ciddi anlamda bir psikolojik üstünlük şu anda ligde ele geçirmiş gibi duruyor.
Mertens'in e, performansına biraz değindin abi. Kaldığı yerden devam ediyor dedin. E, yani yaşına bakmaksızın geçen hafta Beşiktaş maçında da aynı şekilde takımın en çalışkan ismiydi. E, bu maçta da yine öyleydi. Takımı oynatan isimdi. E, sözleşme iddiaları var abi Mertens'le. Sezon sonunda futbolu bırakacağı da konuşuluyor. Belçika'ya dönebileceği konuşuluyor ama Galatasaray'ın devam etmek istediği de biliniyor Mertens'le. E, son durum nedir? Mertens'in düşüncesi, Galatasaray'ın düşüncesi nedir Mertens konusunda?
Ya önce şunu söyleyeyim Mertens'le alakalı. Hani bir yabancı oyuncu getirilecekse otuz yaş üstü, yani Mertens gibi olmalı oyuncu. Yani e, korkunç bir kariyer. Yani Napoli tarihinin en golcü futbolcusundan bahsediyoruz. İtalya'da sürekli istikrarlı bir performans. Belçika milli takımı, Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonaları. Böylesi bir kariyer. Geliyor buraya Mertens. Belki de kariyerinde hiç oynamadığı bir rolde oynamaya başlıyor. Bu rolü kabulleniyor. Takımı sahipleniyor ve ardından bu sezon özellikle Ocak ayından itibaren muazzam bir performans saha içinde. Zaten saha dışında hep Galatasaray'a çok büyük katkıları oldu Mertens'in o liderlik özellikleriyle. Ancak saha içinde verdikleri mücadelesi, aidiyet, yani Galatasaray tarihine bence geçecek bir karakter Dries Mertens. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Belki Galatasaray tarihinde en yetenekli oyuncular listesinde ilk ona giremeyecek Mertens. Ama dediğim gibi en karakterli futbolcular listesinde bence kesinlikle Dries Mertens'i ilk ona koyarım. Hani e, Galatasaray yönetimi de bundan sonra yapacağı transferlerde mutlaka o Mertens profilini bir şekilde bir yere koymak zorunda. Yani e, her kariyerli oyuncu alınmalı mı, her yıldız oyuncu transfer edilmeli mi sorusuna çok net bir cevap olarak görüyorum ben Mertens'i. Tabii ki sezon sonunda bir Mertens'in kararı var. Böyle bir gerçek var önümüzde. Futbolu bırakmayı düşünüyor ki bence hani bırakması için bir sebep göremiyorum ben. Çünkü e, yani iki buçuk ay sonra futbolu bırakmayı düşünen bir oyuncunun sahadaki bu performansı gerçekten de hani bir daha düşünsün Mertens dedirttiriyor herkese. Çünkü genellikle şunu biliyoruz. Bir oyuncu futbolu bırakma kararı almışsa hani o sezonu biraz kulübede geçirir genellikle. on dakika, yirmi dakika böyle artık gücünü yettiğince oynamaya başlar. Mertens Galatasaray kariyerinin zirvesine çıktı şu anda son iki iki buçuk aylık performansıyla. Ve şunu da net, net görüyoruz. Fiziki anlamda da yetmiş yetmiş beş dakikayı yani çok eforlu oynamasına rağmen ciddi şekilde götürebiliyor Mertens. Fiziki durumunu çok iyi görüyorum ben. Yönetim bu anlamda hani bir sezon daha Mertens'e devam edebilir miyiz diye bir girişim yapmayı düşünüyor. E, menajeri İstanbul'a davet edildi. Önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelmesini bekliyoruz menajerinin. Hani burada bir teklif yapılacak Mertens'e. Çünkü çok mutlu burada ailesiyle beraber. Onu da söyleyelim. Eşi inanılmaz seviyor İstanbul'u. Mertens çok seviyor burayı. E, Mertens'e denecek ki sen bir yıl daha burada kal futbolcu olarak.
Sonra da profesyonel olarak Okan Hoca'nın ekibine dahil ol. Orada devam et Galatasaray kariyerine şeklinde bir teklifle gidilecek. Tabii ki Mertens'in buradaki kararı ne olacak bunu bilemiyoruz. Çok kararlıydı daha önce. Hani kesin olarak ben futbolu bırakacağım, aileme daha fazla vakit ayırmak istiyorum şeklinde ifadeleri vardı ama hani şunu söyleyeyim, Mertens yeni sezonda on dakikada oynasa, kulübede otursa, hiç de oynamasa Galatasaray'ın kadrosunda olması çok büyük bir zenginlik olacaktır Galatasaray açısından. Çünkü dediğim gibi saha dışında, soyunma odasında, tesislerde, her yerde Galatasaray'a katkı sağlayan bir oyuncudan bahsediyoruz burada. Hani sezon başında hep şu ifadeyi kullanıyorduk. Mertens'in yerine Galatasaray bir oyuncu almalı. Çünkü artık enerjisi doksan dakikalık performansı kaldıramıyor. Ama insanüstü oynuyor gerçekten. Yani derbide mesela Beşiktaş derbisinde doksan artı dörttü galiba. yirmi metre geriye koşup Aboubakar'ın ayağından top aldı yani.
Ve Aboubakar, e, yeni girmişti abi oyuna. Öyle de bir detay vardı orada.
Aynen. Sahne işte Mertens nedir, Mertens kimdir e, sorusuna en net cevaptır yani. E, iki üç saniyelik bir videoyu izlettirelim herkese. Mertens'in ne olduğunu herkes anlar zaten. Tanımayan birisi bile olsa. Dolayısıyla yönetim böyle bir isteği, arzusu var. Bence çok mantıklı bir adım olur bu Galatasaray açısından. E, yani kalırsa eğer tabii ki onun yerine de yine genç bir oyuncu transfer edilmesi şartıyla. Yani Mertens'in sürekli oynayacağı bir senaryo değil. Dönem dönem oynayacağı ve o yerine de zaman zaman başkasının forma giyeceği bir senaryoda çok ekonomik kullanılırsa Mertens çok faydalı olur bence.
Ben Mertens'le ilgili şöyle bir detay aktarmak istiyorum. Ee, ben biraz kırgınım abi kendisine. Ee, bir iddia kaybettim onun yüzünden sezon başında. Tam da senin dediğin noktada. Çünkü geçen seneki performansından sonra bu sezon, e, özellikle yapılan Zaha, Tete, Ziyech transferlerinden sonra ben çok forma şansı bulamayacağını düşünüyordum ve belli bir dakika üzerinde, e, arkadaşlarımla iddiaya girmiştim. Hani bu dakikayı çıkartamaz diye. Ee, geçen seneninki dakikasını şimdiden üstüne çıktı bu arada Mertens aldığı dakika boyunca ve Galatasaray'da en çok fazla dakika alan, yani Muslera'yı saymazsak üçüncü futbolcu oluyor, e, Mertens. E, oradan buradan <laughs> ona da sitemlerimi ileteyim. Gerçekten yani geçen sezonki performansın üstüne çıktığı için ben de bir sezon daha devam edip hani yine yedek, sen de dedin hani on dakika alabilir, şu kadar dakika alabilir ama şimdi Mertens'ten bahsedince, e, yine belki de ilk on birin değişmesi mi olabilir abi gelecek sezon için? Bir, e, soru gelmiş. Dilersen abi onu da aktarayım. Icardi konusu. E, bu arada saçlarını nasıl buldun abi Icardi'nin? <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, hani başka biri yaptırsa o saçı herhalde biz dakikalarca gülerdik ama Icardi öyle bir ikonik karakter ki yani ne yapsa yakışıyor. Yani şimdi o saç dünyada herhalde başka bir isme yakışmaz diye düşünüyorum. Başka bir insanda çok komik dururdu. Ama adamın enteresan bir star ışığı olduğu için yani ne yaparsa yapsın o saça bir şekilde yakıştırabiliyor kendine. Ama ben sarıdan devam etmesi taraftarıyım yine de.
Ben Okan Buruk'a sordum abi bunu maç sonunda. E, on puan üzerinden puanlarsanız kaç puan verirsiniz diye. Puan vermedi ama, e, bakalım saça böyle devam edecek mi dedi. O da bence sarı saçtan daha çok memnundu. E, şöyle bir soru gelmiş abi. Biliyorsun sen de hani, e, beş milyonluk bir imaj hakkı isteği varmış Icardi'nin kulüpten ve bu doğrultuda, kulübe bir ihtarname çektiği söyleniyordu. Böyle bir haberler çıkmıştı basında. E, bu konu hakkında var mıdır bir yorumun?
Yani ben bununla alakalı birkaç kişiye sorma şansım oldu. Hep hayır böyle bir şey yok yanıtı aldım. Tabii ki haberi yapana saygım sonsuz. Ama benim duyduğum hani böyle bir şey olmadığı yolunda. Ama tabii ki yönetimden bu konuda bir açıklama gelmesi gerekiyor bence. Yani eğer gerçekten de böyle bir şey yoksa çıkıp bu konuda kamuoyunu bilgilendirici bir şey söylenmeli. Çünkü bu konularda sessiz kaldığınız zaman hani evet gerçekten böyle bir şey varmış algısı uyanabilir kamuoyunda. Hani benim aldığım bilgi böyle bir şey yok.
Çünkü daha önce Icardi ile ilgili yine böyle mevzular olmuştu abi. Çünkü hani Arjantin'e gidiyordu, Brezilya'ya gidiyordu sakatlığından, tedavisinden dolayı ama hani tatil fotoğrafları gelince Galatasaray taraftarı da ikiye bölünmüştü. Çünkü parasal mevzular da vardı. Icardi ile ilgili genelde böyle mevzular çıkıyor ama senin de dediğin gibi yani kulüpten herhangi bir açıklama gelmiyor resmi bir kaynakta. Bu da e, Galatasaray taraftarını düşündürmeye devam ediyor Icardi için. Onun da sezon sonunda ayrılacağı yönünde iddialar vardı. Torreira'nın yine aynı şekilde. Ee, sen bu iki isimle ilgili devam kararı gelir mi abi? Mertens gibi mi olduğunu düşünüyorsun?
Torreira ile başlayayım. Torreira konusunda yani Boca Juniors'un çok acayip bir isteği, arzusu var. Yani orada gerçekten de yaklaşık bir yıldır sürekli bir temas halindeler. Ee, ama Torreira'nın sözleşmesi uzatılacak, onu söyleyelim. Yani hatta anlaşma yapıldı. Şu an sözleşme başkanın çekmecesinde. Herhangi bir sorun yok. Torreira'nın sözleşmesi iki yıl daha uzatılacak. Ee, yani dolayısıyla Torreira bir süre daha Galatasaray forması giymeye, en azından bir transfer teklifi almadığı sürece devam edecek. Çünkü o çok mutlu burada Torreira. E, yani doğruyu söylemek gerekiyor. Burada kazandığı parayı da herhangi bir Avrupa takımında kazanması çok kolay değil. Yani burada bonuslarla üç milyon euro civarında bir maaş alıyor. E, çok ciddi bir rakam bu. Dünyanın en güzel şehrinde yaşıyor. Çok seviliyor. Bu kadar sevgiyi başka nerede görebilir? Bir de şimdi Güney Amerikalılarda şöyle bir şey vardır. Görkem, yani Icardi için de bunu söyleyebiliriz. Para kadar değer verdikleri bir şey tutkudur. Yani o tutkuyu hissettikleri anda Güney Amerikalı oyuncular oraya bağlanırlar ve orada kalırlar. Yani Torreira burada tutkuyu gördü. Ee, belki de uzun yıllar sonra kariyerinde ilk kez bunu yaşıyor şu anda. Karşılıklı bir sevgi. Çok seviyor, çok seviliyor. O yüzden de ben buradan ayrılmasını en azından kısa vadede çok beklemiyorum. Icardi konusuna gelirsek, yani Icardi de buradan başka nerede hem bu kadar kazanabilir, hem bu kadar sevgi, saygı görebilir? Pek zannetmiyorum ama Icardi konusunda şunu söylemek istiyorum. Yani e, biliyorum Galatasaray taraftarı çok seviyor Icardi'yi ve onunla ilgili en ufak bir eleştiriye tahammül de edemiyor ama saha içinde baktığımız zaman da Icardi adına bazı sıkıntılar olduğu gerçek. Yani her şey normalmiş gibi de konuşamayız. Şimdi Kasım ayından bu yana ilk kez akan oyunda gol attı Icardi. Rize Spor maçında. Son on bir maç dört golü var. Biri akan oyunda, üçü penaltıdan. Şimdi böyle bir tabloda biz her şey normalmiş gibi davranamayız. Sonuç itibariyle sahada fiziki anlamda sorunlu bir Icardi var ve bu fiziki anlamda yaşadığı sorunlar onun direkt oyununu olumsuz etkiliyor. Bu çok normal. Hani geçen sezonki Icardi, ligi bitiren Icardi, bu sezona başlayan Icardi'yi gördük.
Bundan çok daha farklı bir durumdaydı. Şunu görüyorum ben sadece Icardi ile alakalı. Hani Galatasaray'a aidiyetiyle alakalı, Galatasaray'a bağlarıyla alakalı en ufak bir şüphem yok. Futbola aidiyeti ve bağlarıyla alakalı sanki biraz sıkıntı yaşanıyor son dönemde. Yani çünkü şöyle söyleyeyim sana, artık günümüz futbolunda yirmi dört saat bu oyunu yaşamak zorundasınız. Yani maç bitti, idman bitti, hadi ben futbolla ilişkimi keseyim diyemiyorsunuz. Sosyal yaş-, yaşantınızın içinde bireysel çalışmalar, beslenmeniz, uyuma saatleriniz, özel hayatınız, işte bireysel antrenörle çalışmanız, her şey bunlar kariyerinizi etkiliyor. Şimdi bir Ronaldo örneği var önümüzde. Ronaldo neden kırk yaşında hala zinde? Bu yüzden işte yani adam tüm hayatını futbola adamış durumda. Yani dolayısıyla Icardi'nin maç, idman dışında futbola olan bağında ben bir sadece azalma seziyorum. Çünkü sezon başından bu yana bir oyuncunun fiziki durumu kötü olamaz. Evet, sakatlık yaşadı. E, idmansız oynadı. Buna kesinlikle hak veriyorum ama yine de daha iyi durumda olmalıydı diye, diye düşünüyorum. Yani geçen sezonki Icardi'nin idman performansı, maç dışındaki futbola bağlılığıyla sanki bu sezon biraz arada bir fark var diye düşünüyorum. Yoksa çok daha iyi durumdaki bir Icardi fiziki anlamda şu an bence minimum yirmi golün üstüne çıkmıştı çoktan.
Abi son olarak e, şunu sorayım, yayının yavaştan sonuna gelelim. E, Kasımpaşa ile oynayacak Galatasaray pazar günü ve e, Cuma günü çıkmıştı Rizespor maçına. dokuz günlük mini bir e, ara yapmış olacak Galatasaray. Bu ara Galatasaray'a olumlu mu etki edecektir? Çünkü sakatlık problemi yaşadı Galatasaray. Davinson Sanchez olsun, Abdülkerim olsun. Son olarak Rizespor maçında da Kaan Ayhan'ın bir sakatlığı olmuş. Ee, yine bir izleyicimiz Yusuf Akgün sormuş onu da, Kaan Ayhan'ın sakatlık durumu nedir diye. Ee, son detayları alalım senden. Kasımpaşa maçında Galatasaray bu ara iyi mi gelir sakatlık anlamında? Bir de Kaan Ayhan'la ilgili bilgin varsa iletirsen seviniriz.
Oyuncuların düzelmesi anlamında iyi gelebilir ama dokuz günlük ara uzun bir süre. Bazen böyle ritimlerde sıkıntı yaratabilir bu kadar uzun aralar. E, çünkü Galatasaray sezon başından bu yana üç günde bir, dört günde bir maç oynama temposuna alışmış bir takım. Hani bir anda dokuz günlük bir ara takıma olumsuz da yansıyabilir bu anlamda. Bir ritim kaybına yol açabilir. Burada teknik heyetin mutlaka gerekli önlemleri alacağını düşünüyorum. Sakatlık konusuna gelirsek Kaan Ayhan'ın çok ciddi bir sakatlığı yok ama Kasımpaşa maçında oynayamayacak. Davinson ve Abdülkerim'in de oynamasını bekliyoruz. Onlara birinci derece bir zorlanma var. Yaklaşık bir hafta on günlük bir sakatlık bu. Yani geçen hafta oynayamadılar. Bu hafta oynayamayacaklar. Bir sonraki maçta forma giyecek duruma geleceklerdir. Ama e, gözüken o ki Kasımpaşa maçında da bir Berkan Kutlu stoperde, Barış Alper Yılmaz sağ bekte oynayacak. Mecburen. Çünkü Okan Hoca'nın başka seçeneği kalmadı.
Çok teşekkürler abi değerli yorumların için. Var mıdır eklemek istediğin?
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Futbol Plus ekranlarında Onur Özkan bizlerle beraberdi. Kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri konuştuk. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.